Evet, Türk sinemasının sultanı Tüken Şoray derler ya, benim gerçekten ciddi, ünlü Love Sultan'ı da anlayabiliriz diyorum. İyi akşamlar, nasılsınız i̇yiyim, öncelikle? İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederiz, güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek Hiçbirim. istersiniz, nasıl hazırlandınız bu geceye? Böyle hazırlanmamı söylediler, parlamamı söylediler, ışınlamamı söylediler. Markaya da çalışmaya başladım. Hayırlı olsun. O yüzden hakkını vereyim dedim, <laughs> iyi miyim? İyi, harikasınız. <laughs> Ağır mı peki? Yok, hiç değil. Beyaz şey ayna taşları. Evet ama ağır değil. Ben de korktum da be. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Nasıl? Teşekkür <laughs> ederiz. Gördüğün gibi çalışıyoruz. Kolay gelsin. Neler yapıyorsun? Biraz bize bahseder misin? Ee, bu arada hiçbir şey yapmıyorum. Yani, Tatile bir yaz başı gittim geldim. <laughs> Bilmiyorum. Ne <orta. gülüyor> Onun dışında Ağustos'a gideceğim. 10 15 gün. Yurt dışı katili mu? Hiç Hiçbir fikrim yok. Sıfır. Yurt içi, yurt dışı? Yurt dışı olur herhalde ama yurt dışı da olur. Bodrum'a da giderim bir ara. Çok gezen biri olduğunuz için siz fiyatlardan da e, fiyatları görmüşsünüzdür. Evet, Fiyatlar çok, hakkında ne düşünüyorsun? Çok fazla. Bu konularda Can çok iyi konuşuyor <laughs> ama fazla ya. Kimse de uygun diyemez yani. Fazla ama işte göz oradan gidiyor. Ne, sor, ne sordurma? Doğan Alemdar'ı sordurma. Sordurma. Hiç marka için geldim ben. Hep İlişli... Hiç söz, söz sonra konuşacağım sana. <laughs> Hep biliyorsun. Her ama zaman ama hiç konuşmuyorum. Daha iyi olmasın, evet. <gülüyor> <gülüyor> teşekkür ederim. Peki ederim. size çok Kolay teşekkür ederim. Bir görüntü alalım Damla Hanım. Tamam.